Merhaba gençler, paralel kenarda alan 2 testiyle beraberiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Alanını soruyor paralel kenarın. BC uzunluğunu da 8 olarak vermiş. Ben biliyorum ki paralel kenarımın alan formülü taban çarpı o tabana ait yükseklik. Tabanım 8, yüksekliğim 5. Çarparsam alanımı 40 olarak bulurum. İkinci sorumda paralel kenarımın alanını bulmak için bakıyorum. 4, burayı da 5 birim vermiş. Şöyle B ile E'yi birleştiriyorum ve şurada bir üçgen oluşturuyorum. Bu üçgenimin alanını bulursam ben paralel kenarımın da alanını bulurum. Çünkü biliyorum ki özelliğim vardı. Paralel kenarın içinde böyle bir üçgen oluşursa bunun alanı A ise paralel kenarımın alanı da 2 katı 2A olacaktı. Hemen bulalım. O bir dik üçgen. Dik üçgenin alanını dik kenarların çarpımının yarısından bulabilirim. Dik kenarlarım 4 ve 5. 4 çarpı 5 bölü 2'den üçgenimin alanını 10 olarak buldum. Paralel kenarımın alanı o zaman üçgenimin alanının 2 katı olacak. 10 çarpı 2'den cevabım 20. Üçüncü sorumda kenarlarını vermiş paralel kenarın ve kenarları arasında kalan açıyı vermiş ve alanını soruyor. Hemen bir kuralım vardı. Böyle verdiği zaman neydi? Kenarların çarpımı 4 çarpı 6 ve arada kalan açının sinüsü bana paralel kenarımın alanını veriyordu. Sinüs 60'ı bulmam lazım. Hemen hatırlayalım. Nereden buluyorduk sinüs 60'ı? 30, 60, 90 üçgenimi çiziyorum. 30'un karşısına 1 birim diyordum. 90'ın karşısı 2 katı 2 birim. 60'ın karşısı da kök 3 katı oluyordu. Kök 3. Dik üçgende sinüs değeri her zaman nasıl bulunuyordu? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. O zaman sinüs değerimi bulayım. Şunları direkt yazayım. 24 çarpı sinüs 60 karşısı kök 3. Hipotenüs 90'ın karşısı 2. Buradan da sadeleştirirsem alanımı 12 kök 3 olarak hesaplarım. Dördüncü sorumda verilenlere göre benden BD uzunluğunu soruyor. Köşegeni soruyor. X diyeyim. Bulacağım. Şimdi buna göre alandan yararlanacağım. İlk önce paralel kenarımın alanını hemen hesaplayabilirim. Çünkü yüksekliğimi de biliyorum, kenarımı da biliyorum. Kenarım 10 ve bu kenara ait yükseklik şurada dışarıdan çizmiş 7. Paralel kenarımın alanını 70 olarak buldum. Biliyorum ki ben köşegen paralel kenarı iki eş parçaya bölüyordu alanını. O zaman 70 ise tamamı 35 bu kısım olacak. Yukarısı da 35 olacak alanı. Şimdi bu yukarı kısımda bir tane gördüğünüz gibi ne var? Üçgen var. Bu üçgenin alanı 35'miş. Yüksekliği belli, tabanı da belli. O zaman hemen üçgenin alan formülünden taban x çarpı yükseklik 7 bölü 2 neye eşitmiş? 35'e eşitmiş. Buradan ben x'i bulabilirim. 7 ile 35'i sadeleştirdim. 5. İçler dışlar çarpımı yaparsam x'i 10 olarak buldum. Beşinci sorumda paralel kenarımın çevresini vermiş ve yüksekliğini vermiş. Hem bu kenara ait olan, bu kenara ne diyeyim? A diyeyim. Hem de bu kenara ait olan yüksekliklerini vermiş. Buna göre alanını istiyor. Şimdi çevresi biliyorsunuz ki bütün kenarlarını toplayacağım. O zaman çevresi 30 sa 2A artı 2B eşittir 30. Bu eşitliğim burada beni beklesin. Sonra alanını yazayım. Alanını yazayım. Hem bu kenar için yazayım hem de bu kenar için yazayım. Bu A kenarı için yazarsam alanım A çarpı 4'e eşit. 4A'ya. Eğer ki B kenarım için yazarsam B çarpı bu kenara ait yükseklik 6 olduğu için 6B'ye eşit. Bunların ikisi de alanı verdiği için eşit dedim birbirine. 4A eşittir 6B oldu. Her tarafı 2'ye böleyim, sadeleştireyim. 2A eşittir 3B oldu. Şimdi elimde iki tane eşitlik var. Burada 2A gördüğüm yere 3B yazabilirim. 3B yazdım. Ve buradan B'yi buldum. 5B eşittir 30'dan B buradan 6 olarak çıkar. B 6 ise o zaman paralel kenarımın alanı 6 çarpı bu tabana ait yüksekliğim de 6. 6 çarpı 6'dan alanım 36. 6. sorumda verilenlere göre benden AB kenarını istiyor. Yani şu kenarı istiyor. X diyeyim buraya. Şimdi ilk önce paralel kenarımın alanını hesaplayabilirim ben. Çünkü biliyorum kenarı 12. Bu kenara ait yüksekliği 6. 12 çarpı 6'dan 72 olarak alanımı hesapladım. Şimdi AB kenarını x dersem karşılıklı kenarlarım eşitti. DC kenarımda ne olacak? X olacak. Şimdi bu kenara ait yüksekliği biliyorum 9. O zaman alanı bu kez bu kenara göre yazalım. Alanı 72 olarak bulmuştuk. Tabanım x bu sefer kenarım ve bu kenara ait yüksekliğim 9. Buradan da x'i 72 bölü 9'dan 8 olarak bulurum. 7. sorumda verilenlere göre yine benden alanı istiyor. Bakıyorum köşegenlerle ilgili bilgiler var ve köşegenler arasında kalan açıyı vermiş. Formülüm vardı paralel kenarda. Köşegen uzunluklarının hemen şuraya hatırlatayım kuralımı. Şöyleydi. Eğer ki ben köşegen uzunluklarını biliyorsam, köşegen uzunluklarının birine E diyeyim, diğerine F diyeyim. Arasındaki kalan açı alfa ise o zaman benim alan formülüm 1 bölü 2 çarpı E çarpı F çarpı sinüs alfaydı.
Şimdi buna göre o zaman hemen çözelim sorumuzu. Biliyorum ki paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu. O zaman burası 4 ise burası da 4 olacak. Burası 6 ise burası da 6 olacak. O zaman hemen kuralımda yerine yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı köşegenimin uzunluğu 6 6 12 çarpı bu köşegenimin uzunluğu 4 4 8 çarpı sinüs 120. Hemen hatırlayalım, birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüs değerleri eşitti. Sin 120 yerine ben sinüs 60'da yazabilirim. Sinüs 60'ı nereden buluyordum? 30 60 90 üçgenimden buluyordum. Hemen çizdim buraya 30 60 90 üçgenimi. 30'un karşısı 1'di, 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısı kök 3'tü. Buradan sadeleştirerek en sonda sadeleştirebilirim. 12 çarpı 8 sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Karşısı kök 3, hipotenüs 2. Buradan da sadeleştirirsem 12'yi 2'ye böldüm 6, 8'i 2'ye böldüm 4. Çarparsam 4 kere 6 24 kök 3 cevabım. Son sorumdayım. Son sorumda verilenlere göre yine paralel kenarımın alanını hesaplayacağım. Şöyle bir eşitlik vermiş. Şimdi ben o zaman bu eşitliğe göre EC'ye ne demem lazım? 3K demem lazım. EC 3K'ymış. ED'ye ne demem lazım? 2K demem lazım. Ona da 2K dedim. Ayrıca şuradaki AED taralı üçgenin alanını da 4 olarak bana vermiş. Şimdi bu soruyu çözebilmek için hemen AC köşegenimi çizdim. Şimdi görüyoruz ki bakın buradaki mavi üçgenle bu taralı üçgenin yüksekliklerini çizersem aynı. Biliyorum ki ben yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılı. Şimdi tabanına bakıyorum 2K. 2K'nın olduğu yerdeki alan 4 ise o zaman K'nın olduğu yerdeki alan 4 bölü 2'den 2 olacak. 3K'nın olduğu yerdeki alan ne olacak? 3 çarpı 2'den 6 olacak. O zaman mavi üçgenimin alanını ben 6 olarak buldum. Ben paralel kenarın özelliğini biliyorum. Köşegenimi çizersem aynı benim sorumda olduğu gibi bu alanlar birbirine eşitti. Yukarıdaki 10 ise buranın alanı aşağı tarafta 10 olacak. Burası da 10 olacak yani. O zaman paralel kenarımın alanı 10 artı 10'dan 20 olacak.